Ben Mehmet Usta. Kebapçıyık. kırk yıldır Adana'da bu ocağın başındayım. Herkesin memleketi güzeldir ama Adana'mız bir başka. Bu güzel memleketin kalbi de işte bu ocaktır. Yanar durur. Biz Adanalılara hayat verir. Karne alındı mı bisikletçi yerine kebapçıya gidilir Adana'da. Doğum günü mü kutlanacak? Haydin kebaba. Maça giden burada, maçtan çıkan burada. Uçağa Adana'ya inen eve gitmeden önce kebapçıda. Canı sıkılan yiyip moral bulmaya, mutlu olan keyfini sürmeye kebap yemeye gelir. Nikah masasından kalkıp kebap masasına oturur Adanalı gelin damat. Onlara soğan vermiyor tabii. <laughs> Uzatmayayım efendim. Adanalı gündüz demez, gece demez, ayaz demez, yaz demez, bu ocağın başını boş bırakmaz. Kebaplar közde pişe dururken masanda turunçlu soğan salatan, ezme domates salatan, çoban salatan, maydanozun, teren, turbun, en önemlisi de kebabın can dostu şalgamın eksik olmaz.
Ve de tabağa mutlaka pilav koyacaksınız.
Abo!
Abo!
İstanbullu, sen karışma, kadasını aldı. Eee, bu kadar lafın üstüne sizi Adana'mızın eşsiz kebabını yemeye, yanında da Himalaya kaya tuzundan üretilmiş NaturaFerah şalgamını içmeye Eyvan Kebap'a bekliyoruz. Şimdiden afiyet olsun.